Nefret hiçbir zaman, nefretle yok edilemez. Nefret, sevgiyle yok edilir, bu ölümsüz kanundur. Sizi, kendinizden başka, hiç kimse kurtaramaz. Kendi kendinize ışık olun. Sağlık, en büyük hediyedir, doyumluluk en büyük zenginlik, güven en iyi akrabalıktır. Nirvana ise en büyük mutluluk. Öfkeye sarılmak, birine atmak için kavradığınız, sıcak bir kömür parçası gibidir, yanan aslında sizsinizdir. Bir derdin varsa, derman bulmaya çalış. Bulamıyorsan da, onu dert etme. Damı basit yapılmış bir eve yağmurun dolması gibi, derin düşünmeyen beyine de tutku öyle dolar. Geçmişte kim olduğunu bilmek istiyorsan, şu an kim olduğuna bak. Kim olacağını bilmek istiyorsan, ne yaptığına bak. Bu dünyayı, bir hava kabarcığı, bir serap gibi düşün. Dünyayı böyle gören kişiyi ölüm görmez. Nasıl ki, okçu okların düz olmasına özen gösterir, usta da, dağınık düşüncelerini öyle toparlayıp yönlendirir. Önce kendi gideceğin yolu öğren, sonra öğretmeye kalk. Varoluşun sırrı korkusuz olmaktır. Ne olacağınızdan korkmayın, kimseye güvenmeyin. Tüm yardımı reddettiğiniz an özgürsünüz. Kimse, nasıl olsa bana zararı dokunmaz diyerek, küçücük de olsa kötülük düşünmesin. Bırakmayı öğren. Mutluluğun anahtarı budur. Bir kişinin, kendi kendini yenerek kazandığı zafer, bir başkasının, savaşta bin kişiyi bin kez yenerek kazandığı zaferden daha iyidir. Bu dünyayı yaratan, zihninizdir. Kelimeler, hem doğru hem de zarifse, dünyayı bile değiştirebilirler. Rüzgar, büyük bir kayayı nasıl yerinden oynatamazsa, yapılan övgüler ve suçlamalar da, bilge kişiyi yerinden oynatamaz. Öfkeniz yüzünden cezalandırılmayacaksınız, öfkeniz tarafından cezalandırılacaksınız. Ne alev, ne yel, ne doğum, ne ölüm, hiçbir şey iyiliklerinizi silemez. Öfkeyi sevgiyle, kötülüğü iyilikle yen. Açgözlülüğü cömertlikle, yalanı gerçekle yen. Siz dikenleri atarsınız, sessizliğime düşünce, onlar çiçeğe dönüşür. İnsanlar arasında, nehri geçip karşı kıyıya ulaşan azdır. Büyük bir çoğunluk, nehrin kıyısında bir aşağı bir yukarı doğru koşup durur.
Derin düşünen bilge kişinin tek bir günlük yaşamı, bilgisiz ve kontrolsüz kişinin bütün bir yaşamından daha değerlidir. Bir savaşçı ol ve ruhunun kuvvetli düşmanları olan isteklerini öldür. Gökyüzünde doğu ile batı arasında bir fark yoktur. İnsanlar, ayrımları zihinlerinde yaratır, sonra da onlara gerçek olarak inanırlar. Mutluluğun yolu yoktur, mutluluk bir yoldur. Sende az bile olsa, ver. Hiçbir şey, tek başına var olamaz. Her şey, bir başkası ile ilişkilidir. Yılan nasıl deri değiştiriyorsa, biz de geçmişimizi tekrar tekrar değiştirmeliyiz. Nasıl büyük okyanusların bir tadı varsa, tuz tadı, bu öğretinin de bir tadı vardır, özgür kalmanın tadı. Her sabah yeniden doğuyoruz. En önemli şey, bugün ne yaptığımız.